Merhaba arkadaşlar, ismim Aziz Kerem Oflaz. Kocaeli Üniversitesi'nde elektrik mühendisliği okuyorum. Mikro işlemciler ödevi için ikinci videoyu çekiyorum. Bu ödevde dot matrix'te ismimizin baş harfini yazdırma ödevi. Buradan kodları görebiliyoruz. Ana ekranda devremiz var. Bu devrede kullandığımız bir 16F84A işlemci kullanıyoruz. 5 voltluk kaynak, 10K'lık direnç, bir de anot uçlu display kullanıyoruz. Şurada gözüktüğü, kütüphanede gözüktüğü matrix kullanıyoruz. Kütüphanede gözüküyor. Yeşil matrix kullanmışız. Bunların seçimini şuradan devices kısmından isimlerini yazarak teker teker buradan çıkıyor. Buradan alıp devremize yerleştirip bağlantılarını yaptığımızda hazır hale gelmiş oluyor donanımsal olarak. Fakat şöyle bir şey var. RA4 kısmında 10K'lık bir direnç kullanmazsak LED'imiz yanmayacağından dolayı 5 voltluk kaynağın ucuna 10K'lık bir direnç kullanıp RA4 ucuna bağlantıyı o şekilde yapıyoruz ki o sütundan da kaynaklarımız çıkış versin. Ve burada matrisin sütunlarının çıkış kısmında da notlayıcı kullanıp RB pinlerimize giriş yapıyoruz. Burada RB7'nin ucu açık. Burada bir giriş olmuyor. Burayı yanmıyormuş gibi düşünerek devam edeceğiz çalışmaya. Kod kısmına geldiğimizde K harfi için işlemciyi tanıtıyoruz. Burada tekrardan tekrardan portları belirtmemek için işte include 16F84A.inc config kısmını yapıyoruz. Sadece sayaçları ayrıyeten tanıtıp ilgili RAM'deki kısımları atayıp origin 0'la başlıyoruz. Başladıktan sonra status'un 5. bitini 0 ve 1 yaparak <clears throat> yani 1 yapıp tris A ve tris B'nin için temizleyip clear F yapıp status'un 5. bitini 0 yapıyoruz. Sonra döngüye giriyoruz. Döngüye girdiğimizde move omega L işte 0 çarpı 7F dediğimizde şuradan daha detaylı anlatabilirim. Şu alt tarafı iki parçaya bölüyoruz. Yani 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 olarak düşündüğümüzde şurasını yanmıyor gibi hayal ediyoruz. Binary kod sisteminde düşündüğümüzde 7 bu sütunun K olduğu için hepsinin yandığını düşünüyoruz. Yani K'da bunun hepsi yanar.
O yüzden 7 ne oluyor? 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2 olunca 7 oluyor. Burasını zaten yanmıyorlar. Burada herhangi bir şey olmadığı için. Üst kısımda direkt F kullanıyoruz. Bütün hepsini yansın diye. Dolayısıyla 7F'i omega'nın içine atıp port B'ye attığımızda port A'nın 0. bitini setleyip bekleye geçip port A'nın 0. bitini temizlersek 7F'i vermiş oluyoruz. Bu bekleyi de çağırdığımızda <clears throat> şuradan gözüküyor mu acaba? Beklede de sayacının içine 2 2 atıp ve omega'nın içine burada yine 255 atarsak sayıcı 1 ve sayıcı 2'yi döngünün içine sokup yani 255 çarpı 255 mikrosaniyelik bir beklemeyle burada gözümüzün göreceği seviyeye getirebiliriz çalışmayı dot matriste. Yazılımsal olarak bu şekilde. Başka söyleyebileceğim bir şey var mı? Şunlardan da bahsedeyim direkt. Bunların hepsini dot matrix için sütunları ayrı ayrı belirtiyoruz. Sütunları ayrı ayrı belirtmek için de işte birine 0 çarpı 7F dedik. Bundan 0 çarpı 0,8 dedik. 0 çarpı 14 dedik. Mesela şu 0 çarpı 0,8'e bakalım. İkinci sütun için yazdığımız bu. 0 çarpı 0,8 nasıl olur? <clears throat> K harfi için şöyle çalıştırayım. Şuradaki bitim yanacak. Bunun yanması için de 8, 2 üzeri 0, 2 üzeri 1, 2 üzeri 2, 2 üzeri 3. Sadece 2 üzeri 3 yanacak 8'den. Burada burası da 0 olduğu için hiçbir şey yanmayacak. Mesela buradakilere bakalım. Bunlar için de şöyle bir kapatayım şunu. Bunun için de 0 çarpı 14 yapmamız gerekiyormuş. Bu şekilde istediğimiz her harfi yapabiliriz. Benim kullandığım isim Kerem olduğu için Kerem'in K harfini yaptım. Bu şekilde gözüküyor. Tam hali de bu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.